Evet, daha önceki çalışmamızda da, daha önceki programımızda söylediğimiz gibi pandemi yoğunlaştıkça, insanlar evlerine kalmaya başladıkça, hasta sayısı arttıkça ihtiyaçları da arttı. Belediye olarak biz onlara en azından yemek ve diğer ihtiyaçlarını karşılamak üzere bir ekip oluşturduk. Pandemi Destek Ekibi adı altında belediye çalışanları, gönüllüler ihtiyaç sahiplerinin hem yemek ihtiyaçlarını karşılıyorlar hem de diğer alışveriş ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Yaklaşık 2000 üzerinde aile, 4000 üzerinde bireye işte 2 aylık bir süreç içinde yemek servisi yapabildik. Hizmetlerimiz devam edecek. Dilerim bu pandemi süreci hızlı biter, hızlı sonuçlanır. Herkes normal hayatına döner ve herkes kendi yemeğini kendi mutfağında, kendi gönlünce yapmaya başlar. Biz onlara belediyenin başka alanlarında hizmet etmeye başlamış oluruz. Belediye rutine döner, halkımız rutine döner, insan yaşamı rutine döner. Talebimiz odur, isteğimiz odur. Bunun olabilmesi için de pandemiden korunabilmenin işte mesafe, maske, temizlik ilkelerine riayet etmekte özen göstermemiz gerekiyor. Benim Atakum Belediye Başkanı olarak yurttaşlarımızdan, hemşerilerimizden tek dileğim budur. Kurallara uymaları.
Ve burada hem başkanıma çok teşekkür ederim bu böyle bir şeyin öncülüğünde. Çünkü daha önce duymamıştım. Bu dönemde bir sürü belediyeye gittiğimizde de açıkçası böyle bir durumla karşılaşmadık. Ve bu beni çok gururlandırdı. Nasıl bir tutucu bir insan olduğumuzu ve ne kadar iyi bir büyük bir aile olduğumuzu gösterdi bize. Öncelikle burada çalışan aşçı arkadaşlarıma, ulaştırmadaki bu ulaştırmayı sağlayan onlara, bunları ulaştıran arkadaşlara da çok teşekkür ederim. Her birinin emeği de var ve burada ne kadar steril bir ortamda bunları yaptığımızı hep beraber yaptık zaten bugün başkanımla. Açıkçası çok memnun oldum. İnşallah tez zamanda ve kısa sürede bu hastalıktan kurtuluruz ve bunlara hiç gerek kalmaz. Daha farklı yardımlaşarak daha iyiye doğru gideriz. En sevindiğim konu ise ilk başlarda 250-300 haneye bugün yardım verdiğini söylerlerken bugün ise işte 40 haneye düşmüş yani bu yardım. Demek ki hastalıkta da bir azalma, bu izolenin ve yardımların desteğiyle de hastalığın önüne geçme gibi bir durum karşı karşıya. Umarım böyle devam eder ve en kısa sürede bunu atarız başımızdan.
Teşekkür
6 ay süre boyunca bu süre zarfında beni destekleyen, beni seven bütün arkadaşlara, o bütün destekçilerime çok teşekkür ederim. 6 aydır biz iletişim halinde olamadığımız için bizden cihazlarımız alınmıştı çünkü. Tamamen izole olmuştuk biz yani sosyal açıdan da. Daha yeni yeni onlarla buluşma fırsatları oluyor. Daha yeni yeni onlarla görüşme fırsatım oluyor. Hepsini çok seviyorum ve hepsine bir şekilde ulaşıp hep beraber daha güzel işler başaracağımıza inanıyorum. Tabii öncelikle de Samsun, kendi doğduğum memleketle beraber bu işleri yapacağız.
Mevsimindeki ürünler her zaman bizler için daha sağlıklı.
Şöyle alayım şimdi.
Aynen.
Alayım ben.
Çok iyi.
Böyle mi?
İyi efendim.
Tamam.
Bırakın efendim. Sorun değil ya.
Evet. Evet. Bunları üst üste mi koyuyoruz?
Evet efendim. Şimdi şey yapmaya gerek yok. Elinle koyalım.
Elle mi?
Evet. Nasıl olsa aynen aynen.
Şöyle.
Hatta hiç elini fakat bunun totali 80 lira. Bir de yapacağın yemeğe göre değişiyor efendim. Hani bir haşlama yaptığınızda patatesli işte.